Evet, programımızın ilk bölümünde ortodonti uzmanı Doktor Ömer Polat bizimle birlikte. Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim? İyisiniz?
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Günaydınlar diliyoruz.
Günaydın hocam.
Çok teşekkürler.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Yine şıksınız, yine yakışıklısınız.
Estağfurullah.
Programlarınızı izliyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Biz de sizin programlarınızı izliyoruz.
Vallahi maşallahım var.
İşte geldik katıl.
Kıskanmamak elde değil Esra'cığım ben.
Yok, kıskandın diyorsun.
Boy var, fit, yakışıklı.
Eyvah.
Ya öyle.
Ömer Bey geçen sefer geldiğinde evet,
Bir de renkli gözüm olsaydı değil mi?
Hocam yani.
artık o da <laughs>
<laughs>
geçen sefer hocamız geldiğinde Leonardo DiCaprio ile beraber ortak fotoğraf gösterdik.
Tamam. Reklama mı girsek şimdi?
Sana ne yapsak diye düşünüyorum.
Evet, şimdi reklamlar değil mi?
<laughs>
Kıskanıyorum. Yapma böyle şeyler.
Ay yok, sen de ama kendi
Ama niye öyle diyorsun?
Boyum ama kendi çapımda eyvallah.
çapında sen de yani. <laughs>
Teşekkür ederim. Şimdi hocamda boy var.
Herkesin kendi çapında.
Yakışıklı maşallah.
Tabii tabii.
Ama boy bazen dezavantaj oluyor. İşte fotoğraf çektirirken sığamıyoruz ekrana.
Niye Allah aşkına?
İşte o yüzden ben şu an çok mutluyum yani hani
Kadroya sığdırmıyorlar. Demin ben de baktım sizi izlerken ne güzel dedim, yan yana kadrajda ne güzel duruyor.
şey gibi böyle ufacıklar falan.
Evet, aynen.
<laughs>
Hakaret ya da şey algıladım yani böyle.
Ama bir yandan da sonra baktım bir çay faslı falan dediniz. Dedim herhalde çay geliyor
Hocam bizim programda çay, börek, kahvaltı her şey var.
Gelmedi değil mi? Doğru. Var ama burada yok.
diyoruz ve boş bir sofrada <laughs> bunu söylemek pek iyi olmadı.
<laughs> Ya.
Çıkışta Van kahvaltısı yapalım.
Olmadı.
<laughs> Evet efendim.
Efendim biz kahvaltı faslına girersek çıkamayacağız. O yüzden bir an evvel ortodonti konusunu ele alalım derim.
Evet, birazcık kahvaltı öncesi ortodontiden bahsedebiliriz.
Ne dersiniz? <laughs> Aynen öyle.
Ben şimdi kahve içerken bir soru sorayım spontan.
Hadi.
Dişlere zarar var mı hocam?
Kahvenin mi?
Evet.
Efendim dişlerinizi fırçalarsanız her şeyi özgürce yiyip içebilirsiniz. Ama önemli olan dişlerinizin bakımını.
Düzenli yapmak.
Aynen öyle.
İşte ben diyorum sana her gün fırçalaman <laughs> lazım diye.
İşte kahvenin sınırı yok.
Gülmeyeyim ben şu an.
Çikolatanın sınırı yok ama diş fırçalamayı yaparsak. Yapmazsak, dişlerimize güzel bakmazsak her şeyde olduğu gibi.
Günde en az 2 kere fırçalamamız gerekiyor.
Peki benim de bir sorum var. Bu ortodonti neden bu kadar çok konuşulmaya başlandı son zamanlarda?
Değil mi? Eskiden böyle bu kadar popüler değildi gibi. Ya, ama eskiden estetik birçok konu popüler değil.
Evet.
Saç ekimi popüler miydi sizce eskiden?
Değildi. Doğru doğru.
Değildi değil mi?
Evet.
Yani son dönemde tabii son 5-6 yılda ülkemiz özellikle saç ekiminde şöyle oldu.
Ya
Gerçi bütün estetiklerde oldu
Hepsinde,
onu diyorum bakın,
aslında.
hepsinde.
saç ekimi popüler. Burun estetiği popüler. Kilo vermek popüler.
Nedenini söyleyebilir miyim?
Hah.
Instagram. Instagram çıktı.
Gelmek istediğimiz nokta efendim.
Herkes kendine fazlasıyla dikkat etmeye başladı.
Herkes ünlü, herkes ünlü.
Herkes doğru.
Günaydın deyip tüm dünyaya oradan fotoğraf gönderiyoruz.
Seslenebiliyorsunuz.
Ya, ya.
Ve o sırada çektiğimiz selfie'de ne eksikse onu gidermeye çalışıyoruz. Bu saç olur, göz olur, burun olur, diş de oluyor efendim. Diş tabii fotoğrafta da çok etkili, konuşurken de çok etkili. Yani insanlar konuşurken, gülerken böyle güzel mutlusunuz, bir gülüyorsunuz eyvah dişler eğri veya çok kahve içmişsiniz, kararmışlar biraz. Değil mi? Ne oluyor? El ağzı gidiyor.
O zaman insan psikolojik olarak olumsuz
Böyle gülmek zorunda kalanlar oluyor.
Şimdi hocam bir soru soracağım.
etkileniyor. <laughs>
<laughs>
Efendim, estetik algısı çok arttığı için artık ortodonti çok popülermiş gibi görünmeye başladı. Bütün estetik tedavilerde olduğu gibi ortodonti de öyle. Ama işte bu popülerlik çok tercih edilince insanlar herkes çok yaptırmak istiyor. Bütün her şeyde böyle estetikte hurra, herkes bir estetik tedavi ihtiyacı var. Burada işte çok alelacele yapılınca kaçırılan bazı nüanslar oluyor.
Mesela neleri kaçırıyoruz?
Burada işte çok araştırılmadan, doğru hekim bulmadan, doğru uzmanına tedavi yaptırmadan bir an önce kararlar verilebiliyor. Bu zamandan bu sefer de ne oluyor? Yanlış tedaviler insanların 3 yıl, 4 yıl, 5 yılını alabiliyor.
Ki diş tedavi süreci de uzun bir süreç.
Düşünsene. Tabii uzadığı zaman dişi sağlığına zarar veriyor.
Hani
Bir de düşünün ki şimdi bir tedaviye başlamışsınız büyük bir ümitle, dişleriniz çok çapraşık, güzel bir tedavi istiyorsunuz. İnci gibi dişler hayalinizde. Başladığınız tedaviye 6 ay geçti, bir şeyler oluyor. 1 yıl geçti. Ya hani hala düzelmedi mi? 1,5-2 yıl ya 22 yaşını taktırdım, 27'ye geldim. Hala niye bu teller ağzımda?
O kadar kaldığı oluyor mu gerçekten?
Maalesef uzmanı yaparsa bu olmaz.
Ne?
Ama işte şimdi ortodonti uzmanı normal 5 yıllık bir diş hekimliği eğitiminden sonra en az 4 yıllık tekrar bir uzmanlık eğitimi alınarak elde edilen bir branş.
Ha.
5 yıllık lisans eğitiminde uzun bir tedavi olduğu için hiçbir eğitim verilemiyor. Uzmanlıkta bu eğitim veriliyor. Fakat herhangi bir hukuki önlem olmadığı için de engel olmadığı için de herkes yapabiliyor.
Herkes yapabiliyor.
Ama işte gerekli eğitimler alınmadan yapıldığı zaman ne oluyor? Tedaviler çok uzayabiliyor. Yanlış kararlar verilebiliyor. Tabi burada hasta da uzadıkça ağız bakımına da dikkat etmeyince, dikkat etmesi gereken işte yeme içme dikkat etmesi gereken şeylere özen göstermeyince tedavi bu sefer uzamaya başlayabiliyor.
Çürükler bile daha fazla oluşuyor diyorlar değil mi? Bu gibi durumlarda hijyen çok önemli çünkü Serkancığım.
Evet, evet işte yani ağız bakımı normalde de çok önemli. Diş teli varken çok daha önemli. Çünkü tutunacak alan sayısı artıyor. O yüzden de diş telleri hayatta bir çürük oluşturmazlar. Düzgün fırçalamama çürük oluşturur. Aynı kahvedeki şey gibi, örneğimiz gibi.
peki hocam her yaşta yapabilir miyiz bunu? Yani sadece işte 20'li yaş hani yolun başındayken mi yapmak gerekiyor? Mesela 50 yaşındayım. Bu tedaviyi yaptırabilir miyim?
Tabii ki 50 yaşınıza geldiğinizde de
50 yaşında değilim bu arada.
<laughs> Neyse artık.
belki bundan bir 25-30 yıl sonra <laughs> gençsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun öyle gördüğünüz için.
Evet efendim. 65 yaşında bile benim hastam oldu. Yani ortodontik tedavinin sadece yaş sınırından ziyade ağız hijyeni sınırı var. Eğer ağız hijyeni düzgün değilse, sağlıklı diş ve diş eti yoksa hastanın tedavi yapılamaz. Öncelikle ağız sağlığının düzeltilmesi gerekiyor. Ama ağız sağlığı düzgün olan, diş ve diş etleri sağlıklı olan bütün bireyler 7-8 yaşından başlayıp, 10 yaşından başlayıp ömür boyu ortodontik tedavi yaptırabiliyorlar.
Peki implant da diş tedavisinin bir parçası.
Tabii ki.
Önce ortodonti tedavisi mi yoksa hepsi beraber olabiliyor mu?
Ya şimdi şu var bakın, diş hekimliğinde popüler olan, en çok uygulanan ve merak uyandıran konular implant uygulamalarıdır. Laminelerdir, gündemde estetik gülüş tasarımıdır. Bunların hepsinin arkasında aslında temelde düzgün olması için ortodonti yatıyor.
Hı hı.
Eğer siz bir dişinizi kaybettiniz ve üzerinden yıllar geçti, dişler oraya doğru devrildi. O devrilmiş olan bölgeye implant yaptırırsanız orada kenarlarında boşluklar kalıyor. Düzgün bir implant sağlıklı bir şekilde kullanamıyorsunuz. Veya çok alan daraldığı için işte implanta yer kalmıyor, yaptıramıyorsunuz. Veya güzel estetik bir lamine yaptırmak istiyorsunuz ama dişiniz çok eğri olduğu için kalın yapılmak zorunda kalıyor lamine, yine estetik olmuyor. Yani estetik ve sağlıklı bir ağız yapısı elde etmek istiyorsanız öncesinde bir ortodontik tedavi yaptırmanız lazım. Ondan sonra eğer ağız estetiğinizde problemler varsa, dişiniz kırıktır, çürüktür, işte boşluklar vardır. Ondan sonra lamineler ve implantlar devreye girmeye başlar.
Hı hı. Şimdi işte küçük yaşta yaptırması gereken bu tedaviyi yaptırmamış bireyler artık işte iş güç sahibi, kariyeri var, göz önünde.
Evet. Tabii.
Şimdi <laughs> mesela tel taktırmak pek olmuyor diyorlar yani.
Sunucular veya evet. Ya işte estetik teknoloji arttıkça tabii ki her branşta olduğu gibi estetik birçok materyal artmaya başlıyor.
Şimdi o kadar farklı yöntemler var ki neler var onlar için? Hı hı.
Burada üç farklı estetik yöntem vardır ortodontide. Bir tanesi estetik braketler vardır. O dişleri takılan tek tek boncukları braket diyoruz. Onlar gerçekten şeffaf oluyorlar ve uzaktan bir konuşma, sosyal konuşma mesafesi neredeyse hiç belli olmayacak şekilde olabiliyorlar.
Hı hı.
Bu birincisi.
Hı hı.
İkincisi yine bakın burada da bir modelimiz var. Göstermiş olalım. Gerçi bu biraz kalın bir model. Renkli bakın beyaz bir rengi var. Normalde şeffaf olur.
Hı hı.
Tedavi amaçlı onlar. Bu da takılıp çıkarılarak ortodontik tedavi yapılması sağlanabiliyor bunlarla.
Hı hı.
Günde 16-20 saat kullanarak işte önemli anlarınızda o plakları çıkartarak dişinize herhangi bir şey yapıştırmadan tedavi olabiliyorsunuz. Böyle seçenekler var. Tabii bunun bazı kısıtlamaları oluyor. Her tedavi yapılamayabiliyor. Onun için bir uzmanın karar vermesi gerekiyor. Ama gerçekten ufak çapacıklarda ciddi başarı elde edebiliyor.
Hı hı.
Bir de bir sihirli değnekmiş gibi gerçekten hiç görünmeden dişlerin iç kısmından yapılan teller var.
Diş arkası değil mi?
Lingual tedavi diyoruz.
Sen onları biliyor musun?
Evet.
Dişin içine koyuyorlar, <clears throat> arkasına yani
İç
Ya şu an benim dişlerimde
öne.
göz son nokta değil mi hocam bu ortodontide?
olabilir mi? Evet. Evet, yani bu çok her hekim yapmıyor.
O müthiş bir şey.
Çok az ortodonti uzmanı bunu yapıyor. Biz de bunu yapıyoruz ve iç kısımdan yapıldığı zaman sihirli bir dokunuş gibi hiç kimse anlamadan istediğiniz kadar göz önünde olun.
Hem görselliği kurtarıyor
Tabii tabii tabii.
Tabii ki.
aslında hem tedavisine devam ediyor.
Kesinlikle.
Eskiden o teller falan tabii biraz da
Aynen öyle.
Kabaydı, alışması zordu, tutmuyordu.
kabaydı. Yani tedaviyi de öteliyordu aslında kişiler.
Doğru.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Çünkü görüntü
İşte şimdi
Aynen öyle.
biraz...
farkındalık arttıkça, bu tedavi yaygınlaştıkça, bir de mesela estetik braketler diyoruz. Bundan bir 7-8 yıl önce sorulduğu zaman ben estetik braket kullanmıyorum diyordum. Çünkü teknoloji yeterli değildi. Çok kırılıyordu, tedavi çok uzatıyordu, maceraya dönüyordu tedavi. Ama şimdi o kadar teknoloji arttı ki rahatlıkla gayet metal teller gibi sağlam ve tedavi süresini uzatmadan estetik braketlerle tedavi yapılabiliyor ve inanılmaz tedavi sonuçları elde edilebiliyor. Yani Çapraşıkken böyle dişler kötü gibi görüyor insanların. İnci gibi bir diziliyor. Aa, benim dişim miydi diyor insanlar gerçekten.
Çocuklarda görüyorum onları böyle renkli renkli çıkarmışlar.
Tabii.
Artık öyle takıyorsunuz.
Sempatik hale getiriyorlar değil mi?
Çok sevimli oluyorlar.
Tabii. Ruhunuzdaki çocuğu da ortaya çıkarın deyip yetişkin hastalara da ben çok takarım.
<laughs> Giydiğin kıyafete göre bak ne güzel değişik değişik renklerde.
Estetik hareketler. Renk tabii. O anki kombinine göre hemen renkli.
<laughs>
Peki bunu yetişkinler kullanabiliyor mu hocam?
<laughs>
<laughs>
Tabii canım. İşte diyorum ya, içindeki çocuk, ruhundaki çocuk önemli olan. Ortaya çıkarabiliyorsak.
Şimdi bir dahaki programda ben böyle pembeli, mavili falan gelebilirim.
Pembe şey
Yo
<laughs>
etmemesek.
olsun ama yani
Sen bilirsin tabii de yani yine de bir düşünmek lazım.
Tonu önemli efendim.
tonu tatlı bir ton
Pembenin tonu önemli.
Tonu öyle mi?
hocam, teşekkürler.
Bakın yani sizin mesela kıyafetin tonu kurtarıyor.
Bak kurtardım.
<laughs>
<laughs> Tatlı pembe.
Tatlı pembe, evet, olabilir.
Tatlı pembelerle
Şeker pembe.
Olabilir.
kurtarabiliyoruz. Peki ortodonti tedavisine başlayan kişiler nelere dikkat etmeli? Bir de onu sorayım.
Ya şuna dikkat etmeli. Öncelikle ortodontik tedavi sonunda elde edecekleri gülüşü ve bunu ömür boyu elde edecekleri bir gülüşü düşünerek biraz sabırlı olmalılar.
Hı hı. Hı hı.
Tedaviye başlamadan önce insanlar işte bir an önce bitsin, hızlı bir tedavi olsun ama o sırada yapılan işte diş kesimleri, dişlere verilen zararları göz ardı edip hızlıca bir tedaviye başlayıp netice almak istiyorlar ama ortodontide eğer kişi gerçekten rahatsızsa, yani gülerken ağzını kapatıyorsa, sosyal olarak onu olumsuz çok etkilemişse psikolojisini, ortodonti tedavisinde zaten sürecinde sabrı çok fazla oluyor insanların. Çünkü ve de değişikliği gördükçe, güzelliği gördükçe sabırlı oluyorlar.
Hı hı.
Eğer uzman bir hekim doğru teşhis, tedavi ve malzeme kullanımında tedavi sürecinin birçoğu bir yılın altında bitebiliyor zaten.
Hı hı.
Yani öyle inanılmaz bir sabır da gerekmiyor ki bu bir yılın altında demek ayda bir geldiğini düşünürseniz 8-9 defa 10 defalık bir hasta hekim kontrolüyle tedavisi bitebiliyor. Ondan sonra ağız hijyeni önemli tabii ki.
Hı hı.
Ağız hijyeni her yemekten sonra fırçalamak. Bir de böyle sert şeyleri yemeyeceğiz efendim. Buradan da söyleyelim, bahar mevsimi geldi.
Hı.
Erik.
Oo.
Eriği şimdi yiyoruz ya, onu seviyorlar hastalarımız ama
Evet. Tabii.
Evet.
onun en çok bizim üzüldüğümüz meyve. Eriği severim ama sırf bundan dolayı erikten uzak duruyorum. Ben de tel olmamasına rağmen o çekirdeği var ya, o braketi kırıyor.
Öyle mi?
Buradan hastalarımıza,
Erik
O zaman tedavi
ortodonti hastalarına sesleniyoruz.
çekirdeği.
sürecinde dikkat edeceğiz biraz daha değil mi hocam?
Güzel.
Yeme içmeye dikkat edeceğiz.
Yani
Eriği de burada üstüne basa basa söylemek istiyorum. Çünkü
Özellikle de erik yemeyecekler.
fındığa hiç girmiyorum ben.
fındık, ya fındık her zaman var ya, çok sıkıntı olmuyor da erik mevsimi gelince insanlar dayanamayıp aman koparsa kopsuna dönüyorlar.
<laughs>
Efendim çekirdeğini çıkartın güzelce, ondan sonra yiyin. Çok dikkatli olun.
Ya.
Yemeyin demiyoruz tabii ki. Zeytin, erik gibi çekirdekli şeylerin çekirdeğini çıkartıp sert şeyleri yemeyip ısırarak koparmayıp bunlara dikkat edildiği takdirde aman aman büyük yasaklarımız da yoktur. Sadece biraz özenle dikkatli olduğu sürece hızlı ve güzel bir tedavi geçirebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben
Geçti mi ya? Bitti mi?
Ömer Bey tabii
Ya
ne çabuk.
bitti. Nasıl geçti anlamadık. Bir daha gelirseniz memnun oluruz.
Evet, ne çabuk bitti ya.
<laughs> Vallahi programa.
hocam bu enerjinizin suçu. Çok hızlı gitti. Vallahi süper.
Ama siz yayından önce demiştiniz ya hocam, hızlı güzel bir programımız olsun.
Evet değil mi? <laughs>
Ta ki hızlıca
<laughs>
Doğru.
kahvaltıya gidebilelim diye. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Ama
Evet, açlığımızı unutun.
Birazdan Van kahvaltısı dediniz.
tabii böyle bir götürdü hocam
Sözüm.
Bizi mest ettiniz.
ya vallahi.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum. Siz de programımıza geldiğinizde
Evet.
Ağzınıza sağlık, bilgilerinize sağlık.
aynı enerjiyle karşılaşmıştık.
Gerçekten öyle.
Size de ben teşekkür ediyorum. Esra Hanım, size de çok teşekkür ediyorum.
Aynı şekilde. İyi ki varsınız. Yeniden görüşmeyi
Evet,
İyi ki varsın hocam.
dileğiyle uğurluyoruz.
tekrar görüşürüz umarım.